Merhabalar efendim, İtemleri Öğreniyoruz serimizin 11. videosuyla karşınızdayım. Bugünkü itemimiz Altın Asa. Altın Asa nedir, ne işe yarar, kimlere çıkılır, özelliği nedir bunu anlatacağız. Altın Asa artı 55 fiziksel saldırı, artı %15'te saldırı hızı verir. Eşsiz pasif, sürat. Sahip olunan her %1 kritik şansı kahramana ekstra %1 saldırı hızı kazandırır. Eşsiz pasif, sonsuz saldırı. Kritik olmayan her iki temel saldırıdan sonraki ilk temel saldırı ekstra %80 saldırı hızı kazandırır. Saldırı hızı üst limiti %500 değerine yükseltilir ve saldırı etkilerini fazladan iki kez tetikler. Bu itemin olayı nedir? Bu itemi aldığınız an kritik işiniz bitiyor. Bu itemle beraber kritik itemlerini çıkamazsınız çünkü kritik hasarınızı normal saldırı hızına çeviriyor. Aynı anda çıkılmaması gereken itemlerden birisi kritik ve saldırı hızı. Altın Asa'nın asıl olayı pasifi. Normalde mesela satalım. Karrie en güzel örneklerden biri. 3, 4, 5. diskte pasifini patlatıyorsa Karrie mesela 1, 2, 3, 4, 5. 5. diskte patlatıyorsa Altın Asa ile izleyin bak. 1, 2, bak 3'te patlattı. Çünkü ne oluyor? Bu pasif dolduruyor. İkinci vuruştan sonra üçüncü vuruş Altın Asa'nın pasifini devreye soktuğu için karakterin pasifi de devreye sokuluyor. Direkt patlama oluyor. 1, 2, 3. Bak gördüğünüz üzere 1, 2, 3. Bu item kimlere çıkılır? Böyle pasifinin çabuk dolması gereken, pasifinin böyle stekli olan hero'lara çıkılır. Mesela en güzel örneği Karrie. Normalde 5'te patlayacakken 3'te patlatıyor. Normal, ikinci olarak Badang. Normalde 4 vuruş attıktan sonra 5. vuruş duvara yumruk atıyorken rakibe bu 3 vuruşta oluyor. Sonra Hanzo. Hanzo 5 vuruşta mesela birinci skillinin pasifini doldurup canavar yutacakken ya da rakibe skill atabilecekken Altın Asa ile 3. vuruşta skill atabiliyor. 2 vuruştan sonra skill atabilir, pasifi dolabilir, ormanları yutabilir hale geliyor. Bu itemimiz de böyleydi arkadaşlar. En çok çıkılan karakterlerden ilk üçü bu şekilde. Onun harici saldırı hızı kastığınız Moskov, saldırı hızı kastığınız başka karakterlere de çıkılabilir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki itemin ne olmasını isterseniz yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı da unutmayınız. Bay bay.